Dolandırıcılıkta son nokta, bu sefer evlilik vaadiyle kandırıldılar. Nevşehir'de bir Avrupalı Türk H.K. ve çetesi Türkiye'de ve Almanya'da yaşayan kadınları evlilik vaadiyle dolandırarak toplamda 50 milyon euro haksız kazanç sağladı.
Nevşehir'de bir Avrupalı Türk olan H.K., kurduğu çete ile birlikte Türkiye ve Almanya'da yaşayan 90 kadını evlilik vaadiyle dolandırarak toplamda 50 milyon euro haksız kazanç sağladı. Olay, dolandırılan 5 kadının savcılığa suç duyurusunda bulunmasıyla ortaya çıktı. Almanya'dan Türkiye'ye dönen H.K., kendisini Mercedes-Benz Daimler'de çalışan biri olarak tanıtarak kadınların güvenini kazandı. Evlilik bahanesiyle kadınlarla yakınlık kuran H.K., onlara otomobil firmasının özel kampanyalarından yararlanabileceklerini söyleyerek Türkiye'ye gelmelerini sağladı. Kadınlar Türkiye'ye geldiklerinde lüks otellerde ağırlandı ve konaklama ile pahalı telefon satın alma masrafları dolandırıldıkları kişiler tarafından karşılandı. Ayrıca, yaptıkları otomobil ödemelerinin iade edileceği vaadiyle kandırıldılar. Dolandırıldıklarını anlayan kadınlar, çete tarafından tehdit ve şantaja maruz kaldılar. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü, kadınların şikayeti üzerine harekete geçerek çete üyelerini takibe aldı. 7 ay süren teknik ve fiziki takip sonucunda, çete üyelerine Nevşehir Merkez, Gülşehir, Ürgüp ve Aksaray'daki adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyon sonucunda H.K ile birlikte 8 çete üyesi gözaltına alındı. Çetenin, 5 kadından yaklaşık 1 milyon euro ve 10 milyon Türk lirası dolandırdığı, toplamda 90 kadından 50 milyon euro kazanç sağladığı belirlendi. Zanlıların evlerinde yapılan aramalarda sahte plakalar ve dijital materyallere el konuldu. H.K ve diğer çete üyeleri hakkında nitelikli dolandırıcılık, tehdit ve hakaret suçlarından soruşturma başlatıldı.